Evet.
Değinemedik. Mesela benim değinmek istediğim Festus Okey'in abisinin açtığı Festus Okey, e, bilmem hatırlar mısınız? Yani on beş sene önce falan iki bin beş iki bin altıda e, gözaltına alınıp e, gözaltındayken vurularak ölen bir Nijeryalı futbolcuydu. E, şu an Türkiye'deki siyahi vatandaşların, hem Türk vatandaşı siyahilerin hem de e, yurt dışından özellikle sportif faaliyetler için Türkiye'ye gelen siyahi vatandaşların da bir simge olarak kullandıkları bir isim Festus Okey. Yeterince e, soruşturma vesaire. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılına kadar soruşturmadan e, herhangi bir sonuç çıkmadı. Bildiğim kadarıyla iki bin on dokuzda bir yargılamanın yenilenmesi dolayısıyla bu kişilerin tekrardan yargılanması sağlandı. Ölümüne sebebiyet veren kişiler şu an yargılanıyor. E, burada Anayasa Mahkemesi kararında da e, abisinin yaptığı başvuru e, şöyle e, özetlenmiş. Polis karakolunda tutulan kişinin, yani başvurucunun kardeşinin, ölen Festus Okey'in kolluk görevlisince öldürülmesi ve olaya ilişkin olarak etkili ceza soruşturması yürütülmemesi nedeniyle yaşam hakkının ölümle sonuçlanan şiddetin ırk temelli ayrımcılık saikiyle gerçekleştirilmesi nedeniyle yaşam hakkıyla bağlantılı olarak ayrımcılığı yasağının ilan edildiğine karar veriyor Anayasa Mahkemesi. Bence çok önemli bir karar. Bizim ülkemizde genelde e, yabancı dış mihraklar şey yapılırken, eleştirilirken bizde ırkçılık yok denir. Bizde bal gibi ırkçılık var. Yani e, şu, şu an diğer milletlere ilişkin neler dediğimizi saymaya kalksam e, şey program ayrıca ona bir program yapar ve YouTube tarafından muhtemelen şey yeriz, ihlal cezası yeriz. Dolayısıyla saymayacağım ama e, buna doğrudan böyle değinen ve yaşam hakkı ihlal edilen başka bir kişi olmasına rağmen onun adına kardeşinin başvurması ve kabul edilmesi de e, önemli bence.